Bozmayın.
Kameraya bak. El salla.
Ben bunu kaybetmeden.
Çok güzel şeyler olacak şimdi. Şeytanın yerine. Aman efendim demem o değil.
Abi yan yana değil, yan yana abi, yan yana. Arkadaşlar kamera bir da düşecek. Hiç bozmayın, ben aşağı ineceğim abi, şunu bir alır mısın?
Ay. Çocuklar ben bunu sesini duyuyorum ama göremiyorum. Hep beraber yüksek sesle Karagöz.
Bir şeyde değişiklik oluyor mu efendi?
Ne gibi efendim?
Mesela isimlerinde, oturduklarında.
Ne padişahı? Padişah mı kaldı ne padişahı? Bunlar.
Ver.
Tamam.
Efendi efendi.
Söyle.
Sen beni demin çağırdın ya.
Bularak büyümezler, yer içerler büyürler. Şimdi bunlar biraz büyürler, sonra bunlar, sonra bir şeye adım atarlar.
E at hadi bir de benden at.
Allah Allah. Köfte o, ne yapıyor?
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak yönetimi bizde olan mazbut vakıflarımızın vakfiyelerine yer alan hayır şartlarını yerine getirmeyi önemsiyoruz ve bununla alakalı da her bir vakfiyi aslında bizlere tevdi edilmiş bir emanet olarak görüp bu emanete sahip çıkmaya çalışıyoruz. Tabii Sultan II. Beyazıt Vakfı'nın 528 yıllık bir vakıf ve bunun vakfiyesinde yer alan bizden sosyal yardım alan ailelerin çocuklarını sünnet ettiriyoruz. Tabii bu konuda bizlere öncülük eden Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy Beyefendi'ye, Vakıflar Genel Müdürümüz Sayın Sinan Aksu Beyefendi'ye bizlere bu noktada öncülük ettikleri ve bizlere destekledikleri için teşekkür ediyoruz. Elbette ki Vakıflar Genel Müdürlüğü bu ve bunun gibi birçok programı, hayır programlarına ev sahipliği yapıyor.
Gerçek yüzünü göster.
Evet, orada şey var. 25 lira girişli bir otopark vardı orada.
Koş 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 koş.
Öyle. Bak ne güzel duruyor işte.